Dar sıkı giysilerden kaçınacaklar. Dar kot pantolonlar vesaire korseler asla ve asla olmayacak. Yemeklerden sonra 3 saat geçmedikçe özellikle akşam yemeğinden yatar pozisyona gelmeyeceksiniz. Yemeklerde çok fazla hacimli yemeyeceksiniz. Özellikle akşam yemekleri ne kadar küçük hacimliyse gece o kadar rahat olursunuz. Dolayısıyla sık ve küçük öğünlerle yemek reflü hastaları için geçerlidir.
Sıvı tüketimi?
Sıvı tüketiminde çok sorun yok ama esas yemekten sonra öne eğilerek iş yapmak, öne eğilmek, burkulmak vesaire pozisyon çok önemli.
Pozisyon çok önemli.
Yukarıya gelişi kolaylaştıracak şeyler asla yapmamak gerekir. Akşam yemeğinden sonra 3 saat geçmedikçe televizyon için bile olsa yatar pozisyona gelmemek gerekiyor. Evet. Gıda rejimindeki şeyleri zaten söyledik. Yani demin orada da görmüştük. Bunlar dikkat edeceğiniz hususlar. Proton pompa inhibitörü grubu bir ilacı standart dozda birçok reflü hastası bir tane alır ama sıkıntılı vakalarda, şiddeti çok olan vakalarda iki tane veriyoruz. Barrett özefagusu burada tüm hastalar, birçok hasta var Barrett'ten korkan, reflüsü olup internetten okuyanlar bu Barrett meselesini yakinen araştırıyorlar ve çok çekiniyorlar. Bilelim ki Barrett durumu reflü hastalarının %10 ila 15'inde gelişir. Bu bir. Barrett'i olanlarda illa yemek borusu kanseri gelişecek diye bir şart yok. Displazi dediğimiz ilave bir kanser öncesi doku gelişimi de eğer biyopsiyle saptanmış ise o zaman kanser riski gündeme geliyor. Evet. Onun da detayına girmeyeceğim. Hafif, orta, şiddetli tipleri var. Dolayısıyla her Barrett özefagusu olan bir defa kanser olacak diye bir şey yok. Bunlarda displazi özellikle çıkarsa bunları da takibe alıyoruz sıklıkla. Bir tipi var. Şiddetli displazi ise onlara tabii ki ameliyat öneriyoruz. Kanser gelişmesin diye. Sebebi budur.
Yani çok da korkacak bir durum yok ama takipte olmakta ve de reflünüzü kontrol altına almakta fayda var.